Hepinize merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Mehmet. Bugün Granny dört oynuyoruz. Evet. Bir saniye lan, ben niye Granny dört oynuyorum? Lan alışkanlık. Arkadaşlar FNAF dört. Bir saniye lan, ben niye FNAF dört oynuyorum ki? Daha FNAF bir oynamadım, bir saniye. Bak kardeşim, en iyi taktik tüm her yeri kapat. Her yeri kapatacaksın böyle. Çok iyi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ama ne? Niye ışık kapandı lan? Işık kapandı. Işık kapandı. Işık kapandı lan. Ee, lan. Dondu mu oyun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Ben Mehmet. Bugün FNAF bir oynuyoruz. Evet. Evet, yeni oyun. Ee, tamam. Aga burada bir tane adam arıyor. O kadar boş yapıyor ki. Zaten aga ilk ilk üç saatte hiçbir şey gelmiyor.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Ne hava hava. Neyse arkadaşlar.
Um, I actually worked in that office before you.
Saat birazcık daha geç olsun hele.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so
Mal gibi beklemeyin siz de. İşte burada hepsi de duruyor. Daha gımıldayan yok yani. Bir bile oğlum hala durmuyor. Hala hepsi de yerinde oğlum, bir sorun mu var, oyun bug'a mı girdi? Saat üç oldu. Nerede lan bu? Ulan nerede? Lan Chica nerede? Lan! Ferdi fa- Ferdi hala duruyor. Adam işte.
İt nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Otur oturduğun yerde. Tamam ben sizi dışarıya salmıyorum. Sosyopat ediyorum ama. İçeride de kalın. İt çıkar or... Lan bir saniye. He. Ferdi. Ferdi adam adam oğlum adam. Bak Baba Pro ayrılmıyor, hala orada duruyor. İşte Baba Pro. Lan bir sorun mu var lan? Ferdi hala gelmedi.
Lan it. It. Arkadaşlar ben neyse. Lan ısla. Oğlum sabah altıda kim pizza yemeye geliyor lan? Bir saniye lan. Arkadaşlar tesadüfe bak. İki saat önce ben de pizza yedim. Şimdi diyeceğiz bana ne senin pizzan? Evet. Niye söyledim bilmiyorum.
Uh, hello? Hello?
Hello.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Aleykümselam, aleykümselam.
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Ama Fox diye bir şey mi oldu soruyor var olur olur.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Arkadaşlar videolarımda söylerim arkadaşlar, ben İngilizce cahilim, hiçbir bok bilmiyorum.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Ona rağmen İngilizceden seksen aldım.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Ve arkadaşlar sınavla, sınavdan kaç aldığınızı, herhangi bir sınavından kaç aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Nefesim kesildi lan. Bu arada arkadaşlar
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
ben niye bunu şimdi diyor ki az önce ben.
So if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Kimse kımıldamıyor şu an.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Ulan Bonnie. Bonnie.
Uh, not that you would be in any danger, of course.
Pardon, kıçın başın ayrı oynuyor bak.
Uh, I'm not implying that.
Bonnie rahat dur lan. Nerede Bonnie?
Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Bonnie Bon gibi ismi var. Lan
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
İte bak. Tavırın icadı orada benim
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Ulan sen ne ara geldin lan? Bir yapmacaya çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun.